Merhaba arkadaşlar, Java programlama eğitimi dördüncü videosunda birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar değişkenler ve sabitler kavramı üzerine konuşacağız. Değişkenler arkadaşlar ve sabitler bir programlama dilinin olmazsa olmazıdır. Ne işe yararlar, ne yaparlar? Ve programlama dilinde arkadaşlar program sürecinde, program akış sürecinde değişebilecek kavramlar, işte içi, içeriği değişebilecek kavramlar veya içeriği sabit kalacak kavramların arkadaşlar e, hafızada yer tutması için e, bu isimlendirme gerçekleşir arkadaşlar. Ve e, bu isimlendirme gerçekleşirken dikkat edilmesi gereken kurallar vardır arkadaşlar. Gelin hep beraber e, değişkenler ve sabitler konusunu işleyelim. Bir de ben I D E M Visual Studio Code'u açıyorum. File, Open Folder, Java Projects. Online dersler için yaptığım bir bölüm bu. Dördüncü video. Değişken ve sabitler. Çalışma klasörüm arkadaşlar. Bu ilk açtığınızda böyle bir bölüm karşılar sizi. Ee, biliyorsunuz Visual Studio Code'da Java e, dosyası oluşturmak ve Java üzerinde çalışmak o kadar e, zor değil. Hızlı bir şekilde hemen e, örneğin değişkenler adında bir class oluşturup arkadaşlar, pardon Java dosyası oluşturup bu oluşan Java dosyamızla beraber class'ımızı oluşturuyoruz arkadaşlar.
Class'ımızla dosya adımız aynı olmak zorunda, bilginiz olsun. Daha önce bundan bahsetmiştik. Hemen main metodumu çağırıyorum arkadaşlar. Evet. Değişkenler konusunda bahsedelim arkadaşlar. Değişkenler isimlendirme ile ilgili arkadaşlar kuralları diyelim. Bir, kesinlikle arkadaşlar Türkçe karakter kullanmıyoruz. İki, boşluk kullanmıyoruz arkadaşlar. Üç, özel karakter kullanılmaz. Ne bunlar? İşte ne diyeyim? Çarpı, slash gibi, soru işareti, diyez, yüzde gibi, pardon, yüzde end gibi özel karakterleri ne yapmıyoruz arkadaşlar? Kullanmıyoruz. dört. Programa özgü kelimeler kullanılmıyor arkadaşlar. Örneğin işte null gibi, for gibi. Bir de case sensitive olayı var arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Çünkü e, baba adı isimli değişken, baba adı isimli değişken ve baba adı isimli değişken farklı Yani bu üç değişken birbirinden farklıdır arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Evet, e, değişken tanımlarken yukarıda ben e, kullandım arkadaşlar. Not kullanılan notasyonlar vardır. Değişken isimlendirme notasyonları diyelim arkadaşlar. Bir Camel notasyonu var arkadaşlar. Camel notasyonu ben değişken ve sabit tanımlamalarda Camel notasyonunu kullanıyorum. E, class oluştururken de e, mutlaka e, Pascal notasyonunu kullanacağım arkadaşlar. Camel notasyonunda ilk harf küçük olur. Baba doğum tarihi diyelim. Ondan sonraki kelimelerin ilk harflerini arkadaşlar, pardon T'yi büyük yaptım. İlk harfleri mutlaka büyük olacak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Pascal notasyonunda şuna dikkat ediyoruz. Genelde ben class isimlendirirken kullanacağım bu kavramı. İşte ne diyeyim artık? Değişkenler. Değişken hadi diyelim daha doğrusu. Bu şekilde kullanım gerçekleştiriyorum. Gelin örnek bir kullanım gerçekleştirelim. Bir önceki konumuzda arkadaşlar ne yapmıştık? Sysout demiştik. Merhaba demiştik arkadaşlar. Bu bir string ifade olduğu için. Merhaba yazdırmıştık. Merhaba Java yazdırmıştık. Burada bir değişken tanımlayacağız arkadaşlar. Bu bir değişken genelde zaten string'tir. E, text ifadeler. Bir e, sonraki konumuz arkadaşlar veri e, tipleriyle ilgili size bilgi vereceğim. Adi eşittir Mehmet. Adı isimli bir değişken oluşturdum arkadaşlar. Merhaba adı yaptım. Adı burada çalıştırdım da arkadaşlar. Merhaba Mehmet yazdı. Buradan bakarsanız görürsünüz. Sonra programın başka bir yerinde arkadaşlar bu değişkeni değiştirdim. Adı üstünde değişken adı Ali oldu.
Adı üstünde arkadaşlar. Değişken. Bir de sabit var arkadaşlar. Integer I D diyelim. Eşittir beş. Bunun sabit olduğuna final ifadesi başına koyarak belirleyebiliriz arkadaşlar. Seçilen ürün I D'si iki nokta üst arkadaşlar. Şuradaki I D değeri. I D programın bütün akışı boyunca arkadaşlar, bu dosyamızın, bu class'ımızın içerisinde bütün akış boyunca kalacak. Daha sonra değiştirmek istersek I D eşittir altı. Bize ne diyecek arkadaşlar? Bu bir final yapısı arkadaşlar. Bu bir final özelliği ve kesinlikle ne yapıyor arkadaşlar? Kesinlikle değiştirilemiyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir uyarı alırız arkadaşlar. Bu arada e, çoklu satırlar için arkadaşlar kullanacağımız, e, çok satırlı açıklamalar için kullanacağımız e, açıklama e, değişkeni bu. Açıklama parametresi bu arkadaşlar. Tek satır içinde bu, yani bununla ilgili de size bilgi vermiş olayım. Slash slash yaptığınızda tek satırı kullanırsınız. Ben genelde programlama aktivitelerinde arkadaşlar görüntülenmesini istemediğim satırı işte özellikle debugging işlemlerinde çok fazla kullandığım bir özelliktir. Ee, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.